Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin IUPAC adlandırılması yanlış olarak verilmiştir? A seçeneğinde görüldüğü gibi bir keton yapısı var. Birinci karbon burası, ikinci karbon metilin bağlı olduğu yer. 2 metil siklo halkadan dolayı pent 5 karbondan dolayı 3, 4 ve 5. 2 metil siklopentonon ifadesi doğrudur. B seçeneğinde görüldüğü gibi bir eter yapısı var. Propan uzun zincir kabul edilmiş ve görüldüğü gibi propana da 2 karbonlu bir etoksi yapısı bağlanmış, ifade doğrudur. Etoksipropan. C seçeneğinde görüldüğü gibi bir keton ve bir hidroksit yapısı var. Dolayısıyla 2 hidroksibütanon ifadesi yanlış. 1, 2, 3, 4. Görüldüğü gibi 3 hidroksi 1, 2, 3, 4'ten dolayı 3 hidroksibütanon olmalıydı. C seçeneği yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevaptır. D seçeneğinde aldehit verilmiş. 1, 2, 3, 4 ve 5. Görüldüğü gibi 3, 4'te dihidroksi grupları isimlendirildi. 5 karbonlu olduğu için pent, karbon atomları arasında tekli bağ olduğu için an ve aldehit yapısı olduğu için al. Yani 3, 4 dihidroksipentanal isimlendirmesi doğru. E seçeneğinde de görüldüğü gibi orta meta paradan para durumu veya 1, 2, 3, 4. 4'te nitro bağlı. 4 nitro benzoik asit okuması doğru olarak verilmiştir. Doğru cevap C seçeneği.